Cebrail Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam'a sorar. Nuh Aleyhisselam çok uzun bir yıl yaşamış. 950 yıldan fazla ömür yaşamış. Ey Allah'ın peygamberi, dünya nasıldı? Nuh Aleyhisselam da iki kapısı olan bir ev gibiydi. Birinden girdim, diğerinden çıktım buyurmuşlar. Evet kıymetli kardeşlerim, dünya süsüne aldanmayalım. Dünya telaşesine kapılmayalım. Baki olan ahirete hazırlık yapmaya gayret gösterelim. Ne kadar çalışırsak çalışalım, dünyanın peşine ne kadar çok koşarsak koşalım, bize kalan sadece kabir kadar topraktır. Fazlası yoktur. Bakınız eski zamanlarda zengin olmayı çok arzu eden, dünyevi çok hevesleri olan bir fakir köylü çok uğraşmış da zengin olamamış. Ama işitmiş ki uzak beldede, köyde bir ağa var. Kendisinden isteyen herkese mal, mülk, servet, yer veriyor. Gitmiş ağayı bulmuş, sormuş. Ağa demiş ki evet veriyorum. Sabah demiş şuraya gel. Sabah olmuş, daha güneş doğmadan orada buluşmuşlar. Ağanın yanında adamlar demiş bunlar da şahidimdir. Sana vereceğim istediğin kadar yeri ama demiş benim de bir şartım var. Nedir? Şimdi demiş, güneş doğar doğunca sen demiş gideceksin. Güneş batana kadar geri döneceksin başladığın yere. Ne kadar gidersen senin olacak. Ne kadar gidersen git. Adam başlamış güneş doğar doğmaz koşmaya can havliyle. Zaten isteği oydu. Dünyaydı değil mi? Başlamış koşmaya, koşmuş koşmuş öğlene kadar aç susuz bir şekilde can hırak tabiri caizse koşmuş. İşte öğleden sonra acı dönsem mi derken bakmış güzel birkaç arazi daha. Onları da demiş alayım da döneyim. Gitmiş gitmiş böyle ikindiye yaklaşıyor. Tam dönecek bakmış ki sulak bir arazi. Onu da geçeyim. Tam onu geçmiş bakmış bir meyve bahçesi. Onu da geçeyim. Onu da geçmiş bakmış güneş batacak artık geri dönmüş. Başlamış koşmaya, koşmuş koşmuş ama vücut dayanır mı? Bir yerde düşmüş, vefat etmiş. Ağa gelmiş onu oraya defnetmiş. İşte senin demiş dünyada yerin bu kadar. Evet kıymetli kardeşlerim, bizim de ne kadar çok gayret edersek edelim, ne kadar çok dünyanın peşinde koşarsak koşalım, sadece defne olunduğumuz yer kadar. Şimdi insanları üst üste de koydukları için o kadar yer bile sana kalmıyor. İşte bu yüzden bizler fani olanı bırakıp, dünyayı bırakıp baki olan ahirete yönelelim. Hiç şüpheniz olmasın. Biz dünyanın peşinde koşmak yerine biz Allahü Teala'ya yönelirsek, din mübini İslam'ı yaşamaya gayret gösterirsek dünya zaten bizim peşimizden gelecek. Bundan şüpheniz olmasın. Bakınız Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde لَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا تَعْدُلُ اِنْدَ اللّٰهِ جَنَاجَ بَعُوزَةٍ مَا سَقَى كَافِرًا مِنْهَا شَرْبَةَ مَاءٍ. Sadaka Resulullah. Ne buyuruyorlar? Şayet Allah Zülcelal indinde dünyanın sivrisinekin kanadı kadar değeri olsaydı, o kadar böyle değer vermiş olsaydı Allahü Teala kafirlere içmeye su dahi vermezdi buyuruyor Peygamber Efendimiz. Öyle ya, yine Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde dünya müminin zindanı, Kafirin de cennetidir buyuruyor. Bakın kafirler cennette gibi yaşıyorlar değil mi? İstedikleri her şey var, bütün nimetlere ulaşıyorlar. Neden? Yarın hesabı daha çetrefilli olsun diye, daha zor olsun diye. Kıymetli kardeşlerim, bizler Allahu Teala'nın değer vermediği dünyaya biz de değer vermeyelim. Resulullah Efendimizin değer vermediği dünyaya biz de değer vermeyelim. Biz yarın kıyamet gününe kendimizi hazırlayalım. Recep-i Şerif ayı bitti. Şaban-ı Şerif ayının çoğunu geride bıraktık. Ramazan-ı Şerif ayına yaklaşıyoruz. Bu günlerin kıymetini bilelim.